Taylar box içinde beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve minimo koşusu başladı sayın yarışseverler. beş numaralı Cihan Nur rakiplerinden iki boy sonra koşuya başladı. İyi çıkış yapıp bir numaralı De La Tierra liderliği aldı. Farkı da bir boya kadar çıkardı. altı numaralı Bonadea dıştan ikinciliğe sokulma uğraşında, daha sonra bariyer dibine yakın. üç numarada Yükselen var bu tayların hemen dışında yedi numarada Burj gelirken aralarında da iki numarada Divine Flies var. Bunların bir buçuk boy kadar gerisinde dört numarada Divine Rhyme, bunun bir buçuk boy kadar gerisinde dışta beş numarada Cihan Nur'u izliyorum. Sağ arasında içeride sekiz numaralı İpek Ay bu tayın da iki boy kadar gerisinde. Grubun son sırasında dokuz numaralı My Moon Face şeklinde taylar son altı yüz metreye doğru yaklaşıyor. bir numaralı De La Tierra'nın liderliği sürüyor. Fark bir boy. İkinciliğe sarkan yedi numaralı Burç takipte, sağ arasında içeride üç numaralı Yükselen, daha sonra dışta altı numaralı Bonadea sırasıyla viraj dönüldü. Son dört yüz metreyde içerideki bir numaralı De La Tierra bir buçuk boy kadar önde geçti orta kulvardan. üç numaralı Yükselen'in ataklarını izliyorum. Daha geriden dıştan altı numaralı Bonadea'nın bariyer dibine doğru gelen dokuz numaralı My Moon Face'in atakları var. Son iki yüze doğru da şimdi orta kulvardan gelen üç numaralı Yükselen liderliği az farkla aldı. İçeriden bir numaralı De La Tierra'nın bariyer dibinden dokuz numaralı My Moon Face'in atakları var. Son elliye doğru üç de önde buluştu. Müthiş mücadele. dokuz numaralı My Moon Face hakim oluyor ve kazanıyor. İkincilik içinse bir numaralı De La Tierra ve üç numaralı Yükselen fotoyu birlikte geçti. beş numaralı Cihan Nur da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Son hatayla minimo koşusunu dokuz numaralı My Moon Face Halis Karataş'ta kazandı.